Sürekli genişleyen bu imparatorlukta herkes iktidar sahibi olabilir. Ama becerebilirse.
Çok iyiyim ya.
Noxus'a hoş geldiniz. Burada yağmacı birlikler kaba kuvvetle üstün gelir. Gladyatörler eğlence ve şan için arenalarda boy gösterir.
Ben geldim.
Soylular bedelini düşünmeden hırslarını kovalar. Yücelik kendini pek çok şekilde gösterir. Ama sonu hep zafer olur. Düşmanlarınıza üstün gelip değerinizi kanıtlayın.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Güç her şeyin üstünde. Noxus'la oynadığınızda hızlı ve sert vuran savaşçılardan kurulu bir ordunuz olur.
Neden savaştığımızı asla unutma.
Rakibiniz savunma hattını kuramadan saldırarak ve önünüze çıkan her engeli yıkıp geçerek kazanırsınız. Güç için acı çekmek, Noxus'ta kabul edilebilir bir fedakarlık. Dostlarınızı güçlendirip düşmanlarınızın anlık zayıflıklarını cezalandıran ittifaklar kurun. Yalnızca saldırı eğitimi almış, savunma nedir bilmeyen birimlerle şiddet saçın. Her çatışmada rakibin hayatta kalma şansını dibe çekin. Savunmaları yakın, Nexus'u doğrudan hasarla dümdüz edin. Düşmanınız safları bozmazsa, durdurak bilmez saldırılarla onu ezip geçin. Nasıl bir güce ihtiyacınız olursa olsun diğerlerinden üstün bir şampiyon mutlaka var.
Görkemime tanık ol.
Şiddet her şeyi çözer.
Zaten mükemmelim sanıyordum.
Sonunda düşmanın cılız direnişini yıkıp geçerek şanlı bir zafere ulaşacaksınız.
Ben Noxus'un eliyim.
Baltam hazır. Gerçek güce tanıklık et.
İyi yalanların bir güzelliği olur. Gidilecek yerler, dönüşecek insanlar var. Ben de seni bekliyordum. Ben her yerdeyim. Ben herkesim. Fısıldadığım yalanlar gerçek olur. Bana ne sırlar getirdin?
Çölde açan bir gülün fısıltılarını.
Alavere dalavere. Çift mi görmeye başladın? Hamle bende. Bahçeye bir gül daha.
Katillerini göremeyecekler bile.
Noxus'u ellerimle yücelteceğim. Onlara hadlerini bildir. Surları onları koruyamaz. İradelerini kıracağım. En sevdiğim asker tipi. Noxus'un gücüne tanık ol. Zafer bekliyor.
Noxus için can ver.
Lordum ve efendinim.
Aramızdaki bağ kopmalı. Yine bir savaş. Kırık kılıç yeniden dövülür. Güçlerini seziyorum. Artık dönüş yok. Kırık kanatlarla uç. Birleştim, arındım. Konuşma zamanı geçti. Riven, karşıma çık! Yine mi karşılaştık? Uyan. Avım!
Rüzgarı takip et ama akanı kolla.
Kırık kanada rüzgar gerekmez. Sonunda ilerliyorum.